Merhaba arkadaşlar, MİA Teknoloji hisse analizi için karşınızdayım. Yükselen trendini haftalık grafikte devam ettirirken en son yaptığı impuls hareketi bu şekilde. Sonra uzunca bir süredir düzeltme hareketini yaptığını ve son evrede bir ters omuz baş omuz görüntüsü olduğunu görüyorum. Şimdi ayrıntısına bakacak olursak öncelikli olarak bu bölgeden bir destek aldığını görüyoruz. Oldukça önemli bir seviye. Daha önce destekmiş, tekrar bu bölgede bir destek aldığını görüyoruz. Hemen buraya fiyat etiketi atalım. Düşüşlerde bizim için önemli 26.76 seviyesi. Şimdi yükselen trendini bu şekilde en son yaptıktan sonra impulsunu dibine kadar bir düzeltme yapmış. Seviyelerine bakmaya gerek bile görmüyorum. Zaten altına inmemiş. Herhangi bir gövde kapanışı, tutulma yok. Ama yükselişlerdeki 127.2 extension seviyesi bizim için önemli olacağı için hemen buraya ben fiyat etiketi atmak istiyorum 115 seviyesine. Şimdi böyle düzeltmesini uzun zamandır yaptığını görüyoruz. Burada böyle bir kırılım gerçekleşmiş. Testine kadar henüz inememiş ama kırılım oldukça net görünüyor arkadaşlar. Hatta şöyle tam oturtursam evet yine de dokunmadığını görüyoruz. Oldukça net bir görüntü var. Burada bir kanal görüntüsü mü var? Bakmak istiyorum. Hayır, zorlama olur. Kanal yok. Şimdi arkadaşlar burada önemli bir direnç çizgisi kırılmış. Düşüşlerde bize destek olacaktır. Ve bu kırılımı yaptıktan sonra bakın bölgede güzel bir formasyon görüyorum. Hemen göstermek istiyorum şöyle çizerek. Ters omuz baş omuz formasyonu görüntüsü var ama sağ omuzu henüz tamamlamadığını görüyoruz. Düşüp burada da tamamlayabilir. Buradan da dönebilir ya da şuraya kadar inebilir. Yani henüz bir tamamlama yok ama şu var ki net bir görüntü var. Eğer sağ omuzu da sol omuz seviyesine kadar yapacaksa o yüzden bizim için burası da önemli olacaktır. Ben hemen burayı da bir fiyat etiketi atmak istiyorum.
Önemli bir destek seviyesi olarak 31.04. Olgunlaşmaya başlamış hisse ama şu bölgenin üstüne kırılım gelmediği için, atamadığı için henüz düzeltme bitimini söyleyemiyorum. Çünkü trend henüz yukarı yönlü dönmemiş arkadaşlar. Hala destek altlarına inip dirençlerin üstüne atamadığını görüyoruz. Bu çok çok önemli bir konu. Hemen ben buraya direncimi çizdim. Fiyat etiketinde atıyorum. Şimdi ters omuz baş omuz formasyonu henüz oluşup aktif olmadı. Eğer bu çizdiğim kırmızı direnç üstünde günlük kapanışlar geldiği takdirde ya da haftalık daha önemli aslında. Çünkü Tobo'yu ben haftalıkta görüyorum şu an. Kırılım geldiğini, yani 48-40 üstü gövde kapanışlarında kesinlikle o zaman aktif oldu diyebiliriz yatırım tavsiyesi olmadan. Eğer bu bölge kırılıp aktif olursa, formasyon aktif olursa hedefi ne olur? Bakınız üstteki dirence kadar bir hedefi rahat rahat var. 84 40. Fakat burada ben Tobo'nun hedefinden ziyade bakın buradaki haftalık tepe direncimizi önemserim ve buraya bir fiyat etiketi koyarım arkadaşlar. Oldukça önemli bir direnç bölgesi olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi günlük grafiğe geçeceğim. Bunu silelim. Günlük grafiğe geçtiğimde yakın vadede bakın şu bölgenin tamam her ne kadar direnç çizgisi yukarıya kırılmış olsa da burada önemli bir bölge var ve bu bölgenin üstünde atıp mum gövde kapanışlarını yapamadığını görüyoruz. Burası daha önce bakın burada destekmiş. Sonra bir direnç görevi görmüş, tekrar gelmiş, tekrar gelmiş, sürekli bu bölgeden red yediğini görüyoruz. O yüzden burası bizim için önemli bir seviye. Hemen buraya bir fiyat etiketi atalım. 40.92 diyebiliriz. Hemen altta bakın burası da destek olarak çalışıyor. Fiyat iki bölge arasında, iki seviye arasında gidip geldiğini görüyoruz. 36.56. Şimdi 36.56 altına sarkıp kapanışlar geldiği takdirde o zaman kırılan bu çizgimiz hem test edilebilir hem de 31.04 seviyesindeki desteğe kadar inebilir.
Ama buraya gelmeden bu bölgeden de dönüp yukarı yönlü hareketini başlatıp 40.92 üstünde kapanışlar gelip 48.40'ın da üstüne attığında burası yine benim formasyonum arkadaşlar. Formasyon çalışır, yani aktif olur. İlla ki 31 seviyelerine kadar inmesi zorunlu değil ama inerse güzel bir alım fırsatı verebilir. Yatırım tavsiyesi tabii ki değil arkadaşlar. Şimdi 48.40 üstünde kapanış olursa eğer dediğimiz gibi 84.15 tepe direnci hedefine gider. Ama şu an öyle bir görüntü yok. Buradaki ara direnci de ben hemen işaretlemek istiyorum. Burası da ekranlarımızda bulunsun. Şimdi eğer bu aşağıdaki önemli destek seviyesi, haftalık destek seviyesi 26.76 seviyesinden fiyat yukarı doğru hareketlendikten sonra bu direncin üstüne atmış olsaydı o zaman derdim ki düzeltme hareketi bitti. Yeni bir impuls hareketine başlama ihtimali yüksek derdim. Ama maalesef bu direncin üstüne atıp kapanış yapamadığı için bunu henüz söyleyemiyorum. Şu an bu bölgede bir destek almış görünüyor ama bu hareketin sonrasında aşağıya düşüp bu bölgelerden yeni dirençler kırmaya başlarsa da daha güzel görüntü olabilir. Yatırım tavsiyesi kesinlikle değildir. 48.40 burada oldukça önemli. Öncesinde 40.92 önemli. Düşüşlerde 36.56 altındaki kapanışlar 31 seviyesine kadar indirme ihtimali var arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.